Bademciklerin ameliyatla alınması prosedürü bademcikle ilgili birkaç durumda gerekmektedir. Bunlardan birincisi sık bademcik iltihabı. Sık bademcik iltihabından kasıt hastanın son bir yıl içerisinde yaklaşık 7 kez bademcik iltihabı geçirmesi veya takip eden 2 yıl boyunca toplamda 10, yine takip eden 3 yıl boyunca toplamda 10 kez bademcik iltihabı geçiren hastalarımıza bademciğin alınmasını öneriyoruz. Ayrıca bademciklerdeki büyümeye bağlı olan semptomlar ki bunlar uyku bozukluklarına yol açan, ağzı açık uyuma, horlama, uykuda nefes durma gibi semptomlara yol açabilen durumlardır. Ve bazen büyük olmasına bağlı bademciklerin hastaların yutma problemleri de yaşadığını bilmekteyiz. Bu durumlarda da yine bademciklerin alınmasını önerebilmekteyiz. Ayrıca bademcik iltihabı nedeniyle sıkça antibiyotik kullanmak zorunda kalan ve bir sürü antibiyotiğe karşı alerjisi olan hastalarımıza da yine bademciklerin alınmasını önermekteyiz. Bademcik iltihabını ağır şekilde geçiren hastalarda peritonsiller apse dediğimiz durumda bademciğin içerisindeki iltihabın kapsüle yayılması sonucu oluşan durumlarda da bu iltihap geçtikten sonra bademciğin alınmasını önermekteyiz. Bazı kitle, tümör gibi durumlarda da yine tabii ki bu bademciğin alınması gerekmektedir.